İyi günler çocuklarım. 5. sınıflar sosyal bilgiler dersindeyiz. Araştırma yapıyorum'a geldik. Artık teknoloji ve yaşam ünitesindeyiz. Şimdi araştırma yapıyorum. Öğretmeninizin verdiği ödevi, konularını hangi kaynaklardan araştırıyorsunuz diyor. Kütüphanelerden ya da internetten araştırma yapıyorum. Kütüphaneye gidiyorsunuz, ansiklopediye bakıyorsunuz ya da o konuyla ilgili yazılmış kitaplar varsa onlara bakıyorsunuz. Ya da internetten ne yapıyorsunuz? Arama motoruyla arattırıyorsunuz. Ondan sonra da tabii ki Edulu ve Gov.tr uzantılara dikkat ediyoruz, değil mi? Bunu da araştırma yapıyoruz. Ödevlerinizde yararlandığınız kaynakları belirtiyor musunuz? Neden? Açıklayınız. Evet, bu bilgiler bana ait değildir. Çünkü ben onu başka bir yerlerden almışım. Çünkü bilgi hırsızlığı gibi olur. Eğer biz oradan o bilgiyi kaynağını belirtmezsek bize ait olmayan bir bilgiyi ne yapmış oluruz? Bizimmiş gibi göstererek ne yaparız? Bilgi hırsızlığı yapmış oluruz. Şimdi burada değil, bir önceki sayfada mucidin ya da bilim insanının hayatını araştırmanız istenmişti. Bakalım bu araştırmayı Mehmet nasıl yapmış diyor. Mehmet ödevini öncelikle kütüphanede araştırma yapmaya karar verdi. Not almak için de yanına defter ve kalem alarak kütüphanenin yolunu tuttu. Kütüphaneyi de görüyorsunuz. Kütüphane görevlisinden ödeviyle ilgili ansiklopedi, kitap ve dergi bulmak için yardım istedi. Kütüphane görevlisi Mehmet'e aradığı kaynakları bulmasına yardım etti. Önce kataloglardan fişleri taradı ve Mehmet'in ödeviyle ilgili kaynakları tespit etti. Tabii bunu diyor isterseniz diyor nereden daha yapabilirsiniz? Aynı şekilde internet üzerinden de diyor, bilgisayarda mesela kayıtlıdır oradaki bilgiler. Oradan da araştırma yaparak bulunabilir diyor. Burada mesela bir kütüphane fişini görüyorsunuz. Belki kütüphanede böyle bir fiş görmediyseniz görün. Mesela kütüphanedeki yeri bu diyor. Şuradaki şu numaralı sayfa ve kattaki ve yerini gösteriyor. Yazarın adı bu diyor. Kitabın adı budur diyor. Yayın evi bu. Basım yeri bu. Buna göre ne yapıyor? Size getiriyor. Eliyle koymuş gibi o kitabı buluyor. Yoksa bu kadar kitabın içerisinde onu bulmanız çok zor olacaktır. Hemen devam ediyoruz. Bakın Mehmet ne yapıyor? Kütüphanede araştırma resmini koymuşlar. Ama biz devam ediyoruz. Mehmet ansiklopedi, kitap ve dergileri inceleyerek hakkında araştırma yapmak istediği mucit belirledi. Bu kişiyle ilgili bilgiler defterini not etmeye başladı. Kaynaktaki bazı kişiler, bazı bilgileri hiç değiştirmeden tırnak içinde yazdı. Bakın ne yapmış? Buradaki yaptığı şey önemli. Tırnak içerisinde yazıyor ki o kendisine ait değil. Çünkü bazı yerlerde özetledi ama özetlerken de ne yapmıyoruz? Onun biz böyle farklı anlaşılacak şekilde dönüştürmüyoruz. Oradaki şeyin özetini doğru şekilde yapıyoruz. Mehmet not alırken hangi bilgiyi hangi kaynaktan aldığında yazmayı unutmadı. Evet, ben bilgi hırsızı değilim dedi. Ben nereden aldıysam dedi. Çünkü derste kaynakların belirtmenin yapılan araştırmaya bilimsel ve güvenilir olduğunu gösterdiğini de öğrenmişti. Yoksa Sen kafadan mı salladın? Gerçekten böyle bir bilgiye ulaştın mı? Onu da ne yapmış oluyor? Not alarak kaynağı burası arkadaşlar. Ben bunu buradan yazdım. Kafadan sallamadım diyebilirsiniz. Öğretmenin söylediği eşyalar gibi fikirler de değerlidir. Nasıl bir eşyayı sahibinden izinsiz kullanmıyorsak, kitaplardan da yararlanırken yazarını belirtmeliyiz. Çünkü bu eserler yazarın fikirleridir sözünü hatırlattı. Mehmet kütüphanedeki araştırmasını tamamladıktan sonra genel ağ araştırma yaptı. Genel ağ internet üzerinden yani. Ama burada neye dikkat etti? Edu uzantısına, gov uzantısına dikkat ederek ne yaptı? Taradı, buldu, o siteye girdi ve sonuçlarını yanına da not alarak, nereden aldığını yanına not alarak ne yaptı? Yanına not aldı. Ödevini bu şekilde hazırladı. Şimdi genel ağdan aldığı bilgileri kütüphanede yazdığı notlarla karşılaştırdı. Şimdi geldik, acaba hangisi doğru değil mi? Doğru mu var, yanlışlık mı var? Bilgilerin doğruluğundan emin olduğu genel ağ sayfasının adresini ve erişim tarihinde not etmeyi unutmadı. Kütüphanedeki kaynaklardan ve genel ağdan aldığı notları gözden geçirerek ödevini tamamladı. Yani iki tane kaynaktan çalışmış oldu. Yararlandığı kaynakların ödevinin sonuna kaynakça başlığı altında yazmayı ihmal etmedi. Bakın ödevini hazırlamış. Burada kaynakçalarda nerelerden neler aldığını, hangi bilgileri aldığını burada yanına not alarak ne yapmış? Ödevini sunmuş. Sıra sizde kısmına geldik. Aşağıdaki ifade uygun cümleler tamamlayınız diyor. Araştırma yaparken yararlandığım kaynakları belirtmeliyim. Çünkü hazırlayan kişinin emeğine saygı göstermeliyim. Bilgi hırsızı değilim şeklinde yazdım en kısa şekilde. Araştırmalarımda elde ettiğim bilgiler birbiriyle karşılaştırmalıyım. Çünkü bilgilerin doğru olup olmadığını kontrol etmiş olurum dedik. Noktamızı da koyduk. Şimdi sıra sizde diyor. Burada bazı bilgiler yanlış verilmiş. Siz de diyor bunu düzeltin diyor. Ben bunu düzelttim tek tek. Siz de videoyu durdurup bunları böyle yazabilirsiniz diyorum. Ve hemen buraya geçiyorum. Artık bu ünitenin sonuna geldiğimiz için neler öğrendik bu ünitede? Ünitemizin adı teknoloji ve yaşamdı. Bunda genel ağı nasıl kullanabilirim? Doğru bilgiye nasıl ulaşılabilirim? Bilim insanların ortak özellikleri nelerdir? Sonra teknoloji ve toplum ve araştırma yapıyorum şeklindeki başlıkları ve yanındaki yan başlıklarını ne yapabiliriz? Okuyarak hatırlamış olabiliriz diyorum ve bu ünitemizi de böylelikle bitirmiş oluyoruz. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.